Evet arkadaşlar. Geldim bizim kuşumuz. Markette geldik. Kuşumuz yine bizim kafamızın üstünde. Üstümüze ne giyse kirletiyor zaten. Dur dur bir dur bir dur. Bir dur ya. Yaramaz. Ay ay ay. Ya seni ben yerim ya. Ne yapıyorsun sen öyle? Oh. Oh, oy, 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 oy. Oy, çok tatlı bu, çok tatlı. Aşkım, aşkım. Aşkım. Bana ne bakıyorsun sen öyle? Ne bakıyorsun?
Çekiyorsun.
Evet. Bak bak bak. Bak bak bak. Ya ne bakıyorsun sen, ne bakıyorsun sen bu kadar yaramazsın ya. Bak bak. Hiç benden ayrılmıyor. Heh, her şeyi elliyor, her şeyi kokonu koyuyor üstüne. Yaramaz. Oh. Sen de öp, öpücük ver, öpücük ver, öpücük ver, öpücük ver, öpücük ver, öpücük ver, öpücük ver. Öpücük ver aşkım, ver, ver. Ver öpücük ver, öpücük ver, öpücük ver. Öpücük ver. Ver, öpücük ver. Öpücük ver. Öpücük ver. Ver, ver, ver. <laughs> Bak, bak. Öpücük ver. Öpücük ver, öpücük. Aşkım. Ya sen öpücük ver, öpücük ver, öpücük. Çok tatlısın sen ya. He? Geldik. Bir de ben şeyde gördüm de hani e, internette filoda bir alana bir bedava diye ayakkabılarımız var ama ben dedim ki kaçırmayalım dedim. Şöyle kendime bir tane çizme aldım. Lumberjack. Neydi? Lumberjack. Lumberjack markasından çizme aldım. Bu çizme bir saniye. iki bin yedi yüz yani iki bin sekiz yüzde iki bin sekiz yüzde çizme aldım. Dedim hani kalsın bir kenarda, hava soğuk olunca. Dur oğlum dur. Kuş bırakmıyor ki bizi. Bak bırakmıyor. Bırakmıyor. Hiç fırsat vermiyor. Dur oğlum. Şunu açalım. Tek elle açamıyorum.
Onu alınca Halit'e de oğluma da onun yanında Polo'nun, Uspolo'nun ayakkabısını aldık. Spor. Spordu değil mi bu Halit? Böyle bir tane de böyle ayakkabı aldık. Yani iki çift ayakkabı iki bin sekiz yüz tam bile gelmedik. iki bin fişte nerede? iki bin yedi yüz kaçtı Halit? Bir tane alana bir tane bedava. İki çift aldım. Şunu da Waikiki'ye girmiştim. Pantolon, bir tane şey pantolon. Ya bir dakika oğlum, bir dakika, beni rahat bırak. Beni rahat bırak. Bak bak bak, hiç rahat bırakmıyor. Şu kadife pantolon ama ince, yani çok şey değil. E, etikette ne yazıyor? dört yüz. Kadife. Bakın. Yumuşak bir kumaşı var. Kadife pantolon. Onu aldım kendime. Bir tane de şu, ne diyorlar? Böyle hani e, düz değil bu. Böyle bir pantolon, ince ama bu yazlık. Bir tane de bundan aldım. Etekli pantolon olur ya. Bu o. Bu kaç paraymış? Görünmüyor. üç yüz otuz T L. Güzel ama bunlar. Bakın. İki tane pantolon. İki tane de ayakkabı aldım. Leopar. Bir de kadife kışlık pantolon. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun bu kadar benim üstümde? Ne yapıyorsun? He? Ne yapıyorsun? Söyle, ne yapıyorsun? Bu şekilde aldım. Bu çok hoşuma gitti Halit'in ayakkabısı. Yani iki çift ayın on altısına kadar, ocağın on altısına kadar bir alana bir bedava. Çizme hoşuma gitti. Çizme hani dedim alayım. Kar falan yağabilir. Hava soğuk oluyor. Eskiden çok çizme kullanıyordum. Birkaç beş altı senedir kullanmıyorum. Tekrar çizmeye döndüm.
Sonra şeye gittim. Hani alışveriş yeri, yiyecek alışveriş yerine gittim. Ee, portakalın kilosu, sıkmalık portakalın kilosu yirmi altı T L idi. Biz bu aralar çok hastalanıyoruz. Eşime dedim sıkayım ona. Bu herhalde üç kilo geliyor. üç kilo geliyor bu. Bu da greyfurt aldım. iki kilo da buradan geliyor galiba. Bir tane de şu ekmeklerden aldım. Kaç paraymış? otuz beş T L. Bunu ben şey yapıyorum. Ben şimdi size göstereceğim. Ben bunu buzluğa atıyorum. Yani ben e, şey yapıyorum. Kesiyorum. Dilimliyorum. Yani yiyecek bu kadardı. Benim eksiklerim evde bu kadar vardı. Ben geçen gün alışverişe gittim markette. Ondan dolayı çok şey almadım şimdi. Var diye. Limon var. Sadece ekmekle portakal yoktu zaten. Bir de filo için gittim. Dedim hani onlara bir bakayım ayakkabılar ne, neler. Millet alıyordu. Vallahi altı çift alan insanlar vardı. Hani indirimdedir diye, bir alana bir bedavadır diye. Çok hoşuma gitti. Benim de hoşuma gitti. Aslında ben Halit'e iki çift alacaktım. Benim ihtiyacım yoktu. O çok ayakkabı. Ona çok gidiyor. Yine de ona bir çift aldım. O dedi anne dedi sen kendine bir tane al, bana da bir tane yeter dedi. O çok kullanıyor ayakkabı. Sporda olsa ayaklarında çok yıpranma oluyor. Ellerimi yıkadım. Şimdi bu ekmeği aldık. otuz beş T L idi. Şeyde şu e, Migros'ta. Geldim ya ayakkabıları falan gösterdim. Onları ben yıkadım. Ellerimi tekrar yıkadım. Ya öyle dedim, nefesim artık kesildi evde. Kurtulayım dedim biraz, bir gideyim bir saat iki saat gezineyim. Ekmek aldım, portakal aldım, greyfurt aldım. Bir de orada pizza baktım, dedim almayayım ama e, evde çok bir şey yoktu. Bir çorba vardı, eşim hastaydı. Ben gelip buna yemek verecektim. Ben dedim pizza da alayım. Küçük o mini fırın, mini e, pizzalar var ya. Ondan aldım. Getirdim onu da şey feyre koydum, pişirdim. Yediler. Şimdi bunu ben keseceğim böyle. Böyle kesiyorum. Bakın.
Dilim dilim yapıyorum. Yani yiyeceğimiz kadar e, bırakıyorum dışarıda, yemeyeceğimiz e, kalanı da yani yemeyecek yarısını dışarıda bırakıyorum, yarısından daha az dışarıda bırakıyorum, diğerini de derin dondurucuya koyuyorum. Çünkü çok çabuk küfleniyor ekmek. Ben böyle kesiyorum. otuz beş T L'ydi bu. Trabzon ekmeği gibi. Bunu ben buzluğa atacağım şimdi. Poşete koyup da bu derin dondurucuya atıyorum. Ya ben ekmek kendim yapmak istiyorum. Dışarıdaki ekmeği hiç sevmiyorum. Bugün hazır pizza aldım. Mecburen, çünkü dışarıda olduğum için. Bunu şimdi derin dondurucuya koyacağım. Birazını da dışarıda bırakacağım. Böyle kestim. Böyle kestim. Poşet falan getireceğim. Koyacağım. Arkadaşlar her taraf darmadağınık. Ben geldim, yemek verdim eşime, oğluma. Bütün bulaşıklar böyle duruyor. Çay üstünde. Şimdi bulaşıkları yıkayacağım, makineye koyacağım. Bu ekmeği de toplayacağım burada. Ondan sonra çamaşırlarım var, onları asacağım. Zaten bir bakıyorsun saat on iki olmuş. Kendinize iyi bakın. Hadi Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.